Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynayacağız. Herkesin bildiği o klasik Skyblock. Samet'le birlikte yapacağımız bir sezonluk bir seri olacak. Ama videoya geçmeden önce önemli bir duyurum var. Bu tarz videoları canlı izlemek istiyorsanız aşağıdaki linkten Dlive hesabıma ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Evet, klasik Skyblock başlıyoruz o zaman. Öncelikle şu sandıkları bir alayım. Bir tane lav kovası var. Normal kova var. Niye koymuşlar bilmiyorum. Şimdi suları alalım. Tohumlar falan zaten yemek olarak bunlar bize yetecektir daha sonradan tarla için. Tamam, her şey elimde şu anda. Ağacı kıralım.
Sen kır, ben de şey şöyle
Gitti bir tane odun. Hayda. Tamam, şu ağacı kırıp yer açalım.
çimleri bak bak tohumlar çıkıyor şimdi.
Evet. Seed miydi neydi, ondan çıkması lazım ağaçtan, yoksa seri, bütün seri bo- boşa gider. Allah, gittim.
Aynen.
Eşyalarım duruyor, evet. Çıktı mı ağaç şeyi? Bu şekilde giderse olmayacak. Sana geldi mi?
Tohum mu?
Ağaç çıkıyor yani.
E, yok daha. Evet geldi şimdi.
Tamam, bir tane bile olsa yeter ama ne kadar fazla o kadar iyi. Tamam, topluyorum, aşağı düşürme. Çubuk çıktı.
İyi.
Elma verirse daha iyi olacak.
Çıktı, aşağı uçtu.
Ciddi misin?
Evet sen sen kırdın sonra aşağı uçtu. Şey olmadı. Hmm. Bir tane
Tamam, kırdık ağacı. Bir tanecik var. Neyse, en azından hayır, şu an koyma.
koyayım mı şuraya?
Ya, a, a, altı tane de tohumumuz var.
Tamam, şuraya cobblestone yapalım o zaman. Şuradan.
Dört tane yer açıyoruz.
Evet, dört olması lazım. Tamam. Umarım doğru yaparız. Onu kapat, daha sonradan açalım. Yanlış yaparsak olmayacak.
Buraya koy.
Tamam. Suyu koyuyorum. İlk su suyu koyayım.
Sonra da
Lavı koyuyorum. Oldu sanırım.
şey kazma yapmamız lazım.
Şurada odunlar olması lazım. İleride sonraki bölümlerde aklıma bir şey geldi. Onu yapmayı düşünüyorum.
Sandığa ben tohumu, fidanı ve çiçekleri koydum.
Tamam. Tamam, crafting table'ı koyuyorum o zaman buraya. Aha, yağmur bas.
Hmm. Şey yap. Kazma. Dur ben yapayım.
Tamam, sana da yapıyorum.
Tamam.
Böyle daha çok Minecraft yapıyorum.
Tek tek yap ya. Bir, bir tane yap kazma.
Yaptım artık iki tane. Lan nereye?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Gitti.
<laughs> Gel bir.
Tamam, al. Al.
A, aşağı atma.
Asmıyorum. Şurayı şey yapayım. Hayır, bir saniye, yanlış yere koydum. Yine yanlış yere koydum. Tamam, üç tane oldu mu taştan yapalım, daha hızlı kazarız.
Evet.
Tamam, sen bir on tane yap. Daha sonra şey yapalım.
Tamam.
At bana onları. Kazmaya devam edersin.
Adayı büyütmemiz lazım bu arada.
Evet.
Lava düşüyor.
Evet, ama yapacak bir şey yok. Al.
At. Yukarı doğru çıkman lazım. Aa, gitti suya, suya gitti.
Suya attım suya.
Tamam, aldım. Bir tane taş yapayım. Ya da bunlar kralana kadar sen kazmaya devam et.
Tamam, bende zaten vardı kazma.
Tamam, ben o zaman büyütüyorum. Şuraya yeri yapayım. Umarım düşmem. Şurayı aşağı doğru yapıyorum.
Hepsi lava gidiyor bu taşların.
Hızlı olmamız lazım işte o yüzden. Tamam, yavaş yavaş ben şeyleri kırmaya başladım. Adayı yok ediyorum.
Neden şöyle koymuyor? Böyle. Buradan.
Hayda.
Ege.
Hı?
Şuradan neden koymuyor?
Evet, doğru söylüyorsun.
Taşları.
O tarafa doğru koyacağım şimdi. Şimdi kazalım şu crafting table'ı. Gitti mi o? Cidden çok kötüyüz ya.
Şeyi koymamız lazım. Ağacı. Sen koy ağacı.
As. Gittim.
Al ağacı koy.
Dünya geldi.
Ege al atıyorum.
Bir saniye geliyorum. Önüne, önüne doğru.
Attım orada.
Tamam.
Taşların orada.
Onu bir şekilde koyarız.
Buraya koy işte. Buraya.
Ben şuraları büyüteyim. Uzattıktan sonra cobblestone'u şuraya falan yaparız. Yeteri kadar yaptın mı?
on üç tane.
Tamam, at sen bana.
Hepsi aşağı uçuyor.
Tamam. Chest'tekileri almam lazım. Şuradan hemen chest'tekileri alıyorum ben.
Evet. O şeye doğru geldi mi? Şuraya yapalım onu. Kovayla. Bir saniye, suyla şeyi alıyorum ben.
Niye?
Aldım. Aşağı yapalım, aşağıda devam et. Nasıl koyacağız şeyi? Bir saniye.
İşte yapamayız buraya.
Hı?
İşte yapamayız ki buraya.
Bir saniye. Aklıma bir fikir geldi, yapabilirim. Evet. Bak şimdi bak. İzle bak, ekranıma bak benim. Bak, yapmaya çalıştığım şey şuydu. Buradan böyle koyup
Niye
böyle çıkacağım.
öyle bir şey yapmaya çalıştın?
Bir saniye, kovayla alacağım onu ve evet, oldu. Doğru, doğru şekilde yaparsam olacak. Kazmayla şurayı kaz.
Nereye? Buraya mı?
Hemen altına, evet. Şimdi bu suyu koyacağım. Sudan böyle aşağı doğru gideceğim. Daha sonra şuraya koyduktan sonra suyla da geri çıkacağım. Sence yapabilir miyim onu?
Bilmiyorum. Yapar.
Tamam. Gidiyorum. Allah, taş, taş mı koyduk? Kim koydu onu?
<laughs> Sen koydun.
<laughs>
<laughs> Su gitti. Başka yolu yok mu su? Ege ne yapacağız?
Nasıl gitti değil mi su?
<laughs> Su gitti.
<laughs>
Ege niye koydun? <laughs> Kim koydu onu?
Yaptım sanırım. Sen Steam mi oldun? Ha yok, iyi.
Yok.
Hala aynı kişisin. Şu şekilde şunları taşla koyuyorum. Dört tane olması lazım değil mi?
O, otuz tane taş oldu benim.
Evet. Bir. Tamam, sen kazmaya devam et.
otuz bir.
At. Şu Skyblock'ta kim çekse bu Skyblock, herkeste otuz bir tane taş oluyor. Tamam. Ya, becerebildik mi?
Ege ne yapıyorsun sen şu an?
Bir saniye.
Bekle, çok az bir tane daha taş.
Tamam, aldım. Şuradan koyuyorum. Lavı da aldım.
Onu da koy.
Oldu sanırım. Kaz bakayım orayı.
Öylesine kalsın. Oldu da şurayı bir şurayı bir genişletmem lazım.
Evet, oldu. Şu şurayı kaz. Bak.
Bak benim kırdığım yere.
Heh, aynen. Daha daha zekice.
Dur aşağı. Heh, tamam, altında bir şey varmış. Tamam oldu. Okey, o zaman şurayı kazıyorum ben.
Kaz oradaki tüm toprakları al.
Kazmalardan
Ama bir, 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 bir tane toprak orada, şu şuraya ağaç ek.
tamam dursun şimdilik orada.
Nereye?
Şu bir kazmalardan bir tanesini bana versene.
Hmm. Bir tanesi kırıldı.
Heh, tamam o zaman.
Al bak oraya koydum şey.
Şu havadaki taşı da kır. Ha, burayı yok edeceğiz. Bence şuraya bir yere koymak daha mantıklı.
Şöyle mi genişleteyim adayı? Bak bak. Şöyle mi geniş?
Bir saniye bakıyorum.
Bak.
Kare bir yer yapıştı.
Tamam o zaman şöyle devam edeceğim yani.
Hayır, bir alt blok. Hayır hayır. Şöyle bak. Bir saniye. Bak benim koyduğum yere doğru.
Tamam o zaman.
Burayı kır. Bu sadece şeyler lav ve su düşmesin diye koydum onu oraya. Tamam, ağacı şuraya dikiyorum. Tamam. Toprakları falan alayım.
Ama bu bu a a a ağaç orada büyü, büyümez ki, şuraya koyayım yani.
Video burada sona eriyor. Videonun devamını çok kısa bir sürede atacağım. Görüşürüz.